Daha önce de ziyaret ettiğimiz önemli bir gayrimenkul şirketine bir kez daha konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Aydın Kuşadası'ndan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri By Global Gayrimenkul'den seslenmekteyiz. Yanımızda yatırım danışmanımız Sayın Baran Gültekin Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektöre olan katkıları ve tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Baran Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi Baran Bey, By Global Gayrimenkul verdiği hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz ve en önemlisi hizmet kalitenizden tabii ki söz edeceğiz. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Baran Gültekin kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Aslında doğma büyüme Eskişehirliyim. 27 yaşındayım. 1,5 yıldır bu işin içerisindeyim. Şirket olarak By Global 2009'dan beri hizmet veriyor.
Hizmet vermekte. 2009 yılında hizmet veren bir işletme ve siz 2016 yılı itibariyle sektöre giriş yaptınız ve son 1,5-2 yıllık bir süreçte de By Global Gayrimenkul'de hizmetleriniz devam ediyor yatırım danışmanlığı olarak.
Evet, doğrudur.
Burada verilen hizmetlere değinmeden önce ben biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
140, 150.
150 metre civarında ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim toplam?
Şu anda 27.
27 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro ile çalışmaktasınız. Size gelen talepler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte ve bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Ege bölgesinin tamamı diyebiliriz. Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından, Amerika'dan bile gelenler var. Elimizden geldiğince en iyi şekilde, ki bizim bir sloganımız var. Yani bizim için en iyisi, bizim için başarı, size de en iyisini sunabilmektir.
Bu prensiple hareket ediyoruz.
Evet.
En iyi sunabilmek adına Türkiye'nin 81 ilinden gelen müşterilerimize ve taleplere cevap verebildiğimiz gibi dünyanın birçok noktasından gelen taleplere de cevap veriyoruz. Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşacak efendim izleyicilerimiz?
byglobalkuşadası.com ve telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirler. Fax yoluyla, mail yoluyla bize ulaşabilirler.
İzin verirseniz ben sizlere ulaşabilecekleri telefon numaralarını değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
0256 alan koduyla 612 10 50 nolu telefondan size ulaşabilecekleri gibi byglobalkuşadası.com web sitenizden ulaşabilir. Sosyal medya sayfalarından da yine marka adınızla herkes ulaşabilir. Değerli izleyicilerimiz, bu adım size sadece hizmet almak adına değil, özellikle danışabilmek adına da sizlere ulaşma imkanı var bu numaralardan.
Doğru.
Şimdi Baran Bey, sektörün içerisinde uzun yıllardır, 9 yıldan bahsettik. Başarılı çalışmalarla şu an işletmeniz bu sektörün en iyilerinden biri. Fakat biliyorsunuz sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var. Özellikle müşterilerin ısrarla Bay Global'ı tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler nelerdir efendim?
Samimiyet ve dürüstlük. Yani neyse o. Satıcıyla alıcıyı biz yan yana getiririz. Durum neyse, ev neyse, evin özellikleri neyse her şeyi net bir şekilde söyleriz.
İnsanlar da bize inanıyorlar sağ olsunlar. Ve böylelikle belli hedefleri gerçekleştiriyoruz ve daha da üstüne koyarak devam edeceğiz.
Efendim bize ayırdığınız zaman için ben size de tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bize ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Aydın Kuşadası'ndan ve sektörünün en iyisi By Global Gayrimenkul'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.